Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, hastane için süslemeler için ikramlıklarımı hazırladım. Sizinle de bunları paylaşmak istedim. İkramları tamamen kendime göre yapmak istedim. Şu şekilde söyleyeyim. Öncelikle şöyle 18 adet küçük loğusa şerbet bardakları sipariş verdim. Mika. Şu şekilde hemen minik bir kurdele bağladım. Şöyle yakından göstereyim. Hoş geldin bebeğim yazıyor. Şuradan daha net gözükür. Daha sonra şöyle şerbeti koymak için şimdi hastanede masanın ne kadar büyük olacağını bilmediğim için küçük bir sürahi almak istedim. Şişeler içerisinde şerbetimi götüreceğim ve bunun içerisine ekleyeceğim. Şu şekilde hemen nazar boncuğu da koyarak tüylerle süsledim. Kızım olacağı için şöyle pembe iticinleri aldım. Yine kese kağıdına koydum. Hoş geldin bebeği yazısıyla yine aynı şekilde kurdele yaptım. Şu şekilde hemen kakaolu fındıklı bir bisküvi aldım. Şu şekilde tamamlamış oldum. Çörek otlu tuzlu kurabiye özellikle istedim bir tane tuzlu bulunması için onları da kendine uygun renkte hemen bir iple bağladım. Daha sonra şu şekilde üçlü bir tane şekerliğim vardı. Altına çikolata koydum. Ortasına sakız koydum. En üstüne şeker koydum. Neden diyeceksiniz? Ziyaretime gelenler arasında çocuklar olursa biliyorsunuz sakızı, şekeri, çikolatayı daha çok seviyorlar. Sırf onları düşündüğüm için özellikle çocuklar için bunu da yapmış oldum. Şu şekilde benim bir defterim vardı. Düğün defterimdi normalde ama sayfalar tamamen boş olduğu için ben bunu anı defterine çevirdim. Bu yüzden hastaneye gelenler kızım hakkında yorum yazmak istedikleri takdirde bu defteri istediklerini yazacaklar ve hatıra olarak kalacak. Şu şekilde tamamen tamamlamış oldum. Yine fikir amaçlı sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla, sağlıcakla 8 Eylül'de bebeğimizi kucağımıza almak nasip olur. İkramlarımızı da gelen misafirlerimize vermek nasip olur. Görüşmek dileğiyle.